Mezarlıklar Prensi Mahmut. Ay, mezarlığın üzerine çürük bir gümüş gibi asılıydı. Sis, mezar taşlarının arasından sürünerek yükseliyor. Kırık haçların ve devrilmiş mermerlerin üstünü örtüyordu. Rüzgar estiğinde taşların arasında asılı kalan fısıltılar duyuluyor. Sanki toprak, içindeki ölüleri hatırlatmak ister gibi inliyordu. İşte o gece, herkesin adını korkuyla andığı mezarlıklar Prensi Mahmut yeniden uyanıyordu. Mahmud'un tacı kemikten, kaftanı çürümüş deriden yapılmıştı. Göğsünde zincirlerle bağlı kafatasları sallanıyor, her adımında birbirine çarpıp kuru bir kahkaha çıkarıyordu. Elindeki paslı tırpan, ay ışığında kana susamış gibi parlıyordu. Toprak çatladı, mezarların içinden kemikli uzandı. Parmaklar, yaşayanların sıcaklığını ararcasına havayı yokladı. Mezarlığın kapısından içeri giren üç genç vardı. Şehir efsanelerine gülmüş, sadece bir masal demişlerdi. İlk çığlık, fenerin ışığı söndüğünde koptu, karanlık, canlı bir varlık gibi üzerlerine çöktü. Sis yoğunlaştı, her nefes, boğaza dolan soğuk bir çamur gibiydi. Ardından tırpanın sesi geldi, metal, kemik ve etin birleştiği o korkunç çatırtı. Mahmut ortaya çıktığında, gözleri çukurdan parlayan sarı bir ateşti. Gülümsedi, dişleri mezar taşları gibi çatlak ve kirliydi. "Bu topraklar bana aittir," dedi, sesi, tabut kapağı kapatılırken çıkan tok bir yankı gibiydi. İlk genci kolundan yakaladı. Zincirler gerildi, kafa tasları çarpıştı, tırpan indi. Kan, mezar taşlarına sıçradı, taşlar kana doymuş gibi karardı. İkinci genç kaçmaya çalıştı. Ama yer, Mahmud'un emrindeydi. Toprak yarıldı, çürümüş bedenler yükseldi. Boş göz çukurlarıyla bakan gölgeler, onu sürükleyip karanlığa gömdü. Çığlığı, sisin içinde boğuldu. Sadece kalp atışları kaldı, sonra onlar da sustu. Son kalan bir mezar taşının arkasına saklandı. Nefesi hırıltılıydı. Ay, bulutların arasından sıyrıldığında Mahmud'un gölgesi uzadı, onu sardı. Prens eğildi, kulağına fısıldadı, mezarlık açtır. Tırpan yavaşça kalktı, zaman, kan damlasının havada asılı kaldığı o an gibi uzadı. Sonra karanlık indi. Şafak söktüğünde mezarlık sessizdi. Ama taşların dibinde taze ayak izleri vardı ve rüzgar bir ismi fısıldıyordu. Mahmut, mezarlıklar prensi, bir sonraki gecenin açlığını bekliyordu.